Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ne olacağı belli olmaz ama Beşiktaş'ın mevcut sağ ve sol kanat sıkıntısı çok devam ediyor. Ve beklerin bek yani iki tane kanat beki ve stoperlerin arasına atılan toplar çok etkili oluyor Beşiktaş kalesinde. O yüzden de hani oyunu nasıl kurgulayacak, ne yapacak çok emin değilim ama e, mutlak Fenerbahçe'nin favori olduğu bir maç diye düşünüyorum. Beşiktaş maçları farklı oynuyor, Fener maçlarını kazanıyor. Bunlar tabii hep e, futbolun hikayesinde olan e, anlatılar. Ama sahada bir gerçek var ki istatistikler Fenerbahçe diyor. Oynanan oyun Fenerbahçe diyor. E, futbolcu kadrosu Fenerbahçe diyor. E, yedek kulübesi Fenerbahçe diyor. Hani tamam, formsuz oyuncular olabilir. Teknik adamının formsuz e, ilk on bir yaptığı zamanlar olabilir ama yarınki oyunun içeride Fenerbahçe'nin lehine bitmemesi futbol açısından çok zor gibi düşünüyorum. Ama derbi, içeride oynayacaksın. Hani Beşiktaş ne yapar ne eder? Farklı oynuyor Beşiktaş da hakikaten e, bu senede.
Farklı oynuyor. Şu an en çok puan toplayan takım
Ama yani bunlar doğru bir değerlendirme değil yani. Farklı oynuyor. İşte içeride oynuyor. E, daha evvel şunları yaptı ya. Ortada bir gerçek var. Alınan puanlar arada herhalde otuzdan fazla puan var değil mi? Atılan yenilen e, avantajlar falan hep Fenerbahçe'nin lehine. E, kadroya bakıyorsun, Fenerbahçe'nin oynamayanları bile Beşiktaş'ta ilk on birde oynar. Fenerbahçe'si de tamam. Beşiktaş bu maçları farklı oynuyor tamam. E ama yani futbolun da bir gerçeği var. Sahada oynanan bir oyun neticede. on bir kişiyle o takımı bakıyorsun iki senedir tüm hatlarıyla Beşiktaş'tan daha üstün olan bir taraf var, Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe aynı şekilde yine ilk yarıda e, İnönü Stadı'na şey, e, Tüpraş'a gitti.
için.
Ama kaybetti.
Evet. Orada da favoriydi.
Futbolda var bu. Hani mesela ne bileyim Galatasaray takımı on kişi kalıyor bir anda otuz beşinci dakikada, o da olabilir. Yani Fenerbahçe bir bakarsın dengesiz oyuncuları var çünkü arkada oynayan o Skriniar'ın ben e, hele son oynadığı Kayseri maçında falan eskiden soru işareti vardı. Şimdi yanına iki tane daha soru işareti koydum. E, dolayısıyla hani bunlar faktör mü derbilerde? Faktör ama bakıyorsun Fenerbahçe'nin takım olarak en azından ne yaptığını daha fazla bilen bir takım. Beşiktaş ne oynuyor abi? Merkeze mi oynuyor, kanatlara mı oynuyor? Bir tek geçişlerde hızlı geçiyor işte Rafa'yla, Gedson'la e, rakip yarı alana çabuk inen bir takım.
Fenerbahçe'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun sonlarına yaklaşılırken kulüp yönetimi yeni sezonun kadro yapılanması adına radikal kararlar almaya başladı. Süper Lig'de şampiyonluk yarışında büyük ölçüde havlu atan Sarı Lacivertliler, gelecek sezon için daha genç, dinamik ve Jose Mourinho'nun sistemine uygun bir kadro kurma hedefiyle yola çıktı.
Bu doğrultuda ilk vedalar da netleşti. Fenerbahçe'nin tecrübeli isimleri Edin Dzeko ve Dusan Tadic'le yolların kesin olarak ayrılacağı bildirildi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda takıma katılan ve deneyimleriyle önemli katkılar sağlayan iki yıldız oyuncunun da sözleşmeleri sezon sonunda sona eriyor. Kulübe yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre sportif direktör Mario Branco, Dzeko ve Tadic ile birebir görüşmeler yaptı. Yapılan toplantıda Branco'nun gelecek sezonun kadro planlamasında size yer verilmeyecek ifadeleriyle iki futbolcuya kulübün kararını ilettiği belirtildi. Bu durum hem futbolcuların kariyerlerinde yeni bir sayfa açması hem de Fenerbahçe'nin maaş bütçesini rahatlatması açısından önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Fenerbahçe bu iki futbolcunun ayrılığıyla birlikte toplam sekiz nokta dört milyon euroluk maaş yükünden kurtulmuş olacak. Bu miktarın yaklaşık dört buçuk milyon eurosu Edin Dzeko'ya, üç buçuk milyon dokuz yüz bin eurosu ise Dusan Tadic'e ödeniyordu. Kulüp bu tasarrufla birlikte yeni sezonun transfer döneminde daha büyük isimlere yönelebilecek bir mali alan yaratmayı amaçlıyor. Özellikle hücum hattına yapılacak yıldız transferler için bütçede yer açmak, Başkan Ali Koç'un öncelikli hedefleri arasında yer alıyor. Edin Dzeko, geçtiğimiz sezon başında büyük umutlarla takıma katılmış, yaşına rağmen tecrübesi ve golcü kimliğiyle etkili bir performans sergilemişti. Ancak sezon ilerledikçe fiziksel olarak düşüş yaşayan Bosnalı futbolcu, Mourinho'nun gelecek sezon planlarında yer bulamadı. Dušan Tadić ise oyun zekası, liderliği ve skora katkısıyla zaman zaman öne çıksa da temposu ve fiziksel yapısı itibarıyla Mourinho'nun yüksek pres ve geçiş oyununa dayalı sistemine uygun bir profil çizmedi. Bu nedenlerle her iki oyuncunun da takımdan ayrılmasına karar verildi. Fenerbahçe yönetimi bu hamlelerle birlikte hem maaş yükünü hafifletmeyi hem de daha genç ve dinamik bir yapı kurmayı hedefliyor. Takımdan ayrılacak isimler arasında başka oyuncuların da olabileceği konuşulurken kulüp içindeki yeniden yapılanma süreci Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğünde şekillenecek yeni bir dönemin habercisi olarak görülüyor. Diğer yandan teknik direktör Jose Mourinho'nun vazgeçilmez isimlerinden biri olan Sebastian Szymanski ile yolların ayrılması da gündeme geldi. Özellikle orta sahada oyunun hem ofansif hem de organizasyon yönünü üstlenen Szymanski, Fenerbahçe formasıyla sergilediği istikrarlı performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Mourinho'nun elimde üç tane Szymanski olsa hepsini oynatırım şeklindeki sözleri, Polonyalı oyuncuya duyulan güvenin ve takımdaki değerinin açık bir göstergesiydi. Ancak kulüp içindeki yeni transfer planları ve Szymanski'ye Avrupa'dan gelen ciddi teklifler doğrultusunda ayrılık ihtimali artık yüksek sesle konuşuluyor.
Fenerbahçe yönetimi oyuncunun bonservis bedelini yirmi milyon euro olarak belirledi. Bu rakam kulübün iki bin yirmi üç yılında Dinamo Moskova'dan yaklaşık dokuz milyon yedi yüz elli bin euro karşılığında kadrosuna kattığı oyuncudan önemli bir ekonomik geri dönüş hedeflediğini gösteriyor. yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu Fenerbahçe formasıyla şu ana kadar toplam yüz üç resmi karşılaşmada görev aldı. Bu süreçte yirmi gol ve yirmi sekiz asistlik bir performans ortaya koyan Szymański, hem skor üretme becerisiyle hem de oyun kurulumuna olan katkısıyla takımın vazgeçilmezlerinden biri oldu. Özellikle geçiş oyunlarında topu hızlı ve dikine taşıma kabiliyeti, ceza sahasına sürpriz koşuları ve duran toplardaki etkinliği onu Süper Lig'in en çok konuşulan oyuncularından biri haline getirdi. Szymański'nin ayrılığı sadece sportif değil, ekonomik anlamda da kulübü etkileyebilecek potansiyele sahip. yirmi milyon euroluk bonservis bedelinin karşılanması durumunda bu satış Fenerbahçe'nin yeni sezondaki transfer planlamasında kaynak yaratma açısından ciddi bir rol oynayacak. Yönetim bu geliri hem maaş bütçesinde denge sağlamak hem de yeni oyuncu transferlerinde kullanmak istiyor. Ayrıca Avrupa'nın önemli liglerinden bazı kulüplerin oyuncunun istikrarlı form grafiğini ve çok yönlü oyun yapısını dikkate alarak resmi temaslara başlaması an meselesi. Szymański'nin temsilcileri aracılığıyla İngiltere, Almanya ve İtalya'dan teklifler geldiği kulübe yakın kaynaklarca doğrulandı. Oyuncunun da kariyerine Avrupa'nın beş büyük liginden birinde devam etme düşüncesine sıcak baktığı ifade ediliyor. Sebastian Szymański'nin olası ayrılığı Fenerbahçe'nin orta saha dinamiğini doğrudan etkileyecek. Ancak yönetim bu boşluğu doldurmak için şimdiden alternatif isimler üzerinde çalışmalara başladı. Hem teknik ekip hem de yönetim bu sürecin kulüp adına maksimum faydayla sonuçlanması için titiz davranıyor.